Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni görüntülerle, yepyeni paylaşımlarla yine sizlerle beraberiz. Muhteşem çiftimizin yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından, aşk dolu, sevgi dolu en romantik görüntülerinden hazırladığım özel videoları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi unutmuyorsunuz. Eğer öyleyse kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Desteğiniz için de hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.